Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün size oyun salonu işletmeciler için üretilmiş özel bir üründen bahsedeceğiz. Bu ürünün adı nakit parayı şu hazneden içeri alıp şu bölümden de jeton olarak iadesini sağlayan bir araçtır. Nakit parayı jetona çeviren makine. Arkadaşlar şimdi öncelikle ürünümüzü şöyle detaylı bir şekilde görelim. Şu bölüm nakit paraların koyulduğu bir bölümdür. Türk lirası geçerlidir bu bölümlerde. Türk lirası on lira, yirmi lira, elli lira, yüz lira ve iki yüz liralık e, banknotları koyduğunuz zaman on lira ise on liralık jeton, yirmi lira ise yirmi liralık jeton. Yani şurada gördüğünüz rakamlar doğrultusundaki nakit parayı, şey, kağıt parayı buradan jeton olarak döküyor ve bu esnada da oyun salonu işletmecisi müşteriyle jeton mevzuatı içerisinde konusuna girmiş olmuyor ve burada büyük bir zaman kazancı sağlamış oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi ürünümüzün dış görünümü böyle. Bunlar, bu ürünün üretimi Türkiye'de yapılmakta, Türk imalatı bir üründür. Türkiye'de çok rahat bize ulaştığınız zaman bu ürünün tedariğini sağlayabilirsiniz. Ürünümüzün üst kısmı bu. Arka kısmı bu. Bildiğimiz çelik kasa gibi bir ürün olarak düşünün. Şuraya gerektiğinde güvenlik için kilit atılabilir. Kilit sizin için her zaman için güvenliği temsil eder. Şimdi şuradan makinenin üst tarafını kaldırıyoruz. İçerisindeki donanımlarımız bunlardır. Şurada jeton haznesi. Şurada parayı tanıma ünitesi. Diğer tek şurada zaten özel bir kart var. Bu kartı herkes tedarik edemez. O yüzden araştırmaya hiç girmesinler. Bir şey tedarik edeceklerse bizden bütün parçaları tedarik edebilirler. Evet. Ürünümüzün iç çalışma aksamı bu bölüm. Şurada jeton haznesi görüyorsunuz. Şimdi birazdan bu ürünün nasıl çalıştığını canlı olarak beraber şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle kapağımızı kapattık. Şurası kapağı kapattık. Tek ürünümüz burada. Şimdi
Para koyuyorsun, jeton basıyorsun, jeton veriyor.
okey. Şimdi imalatçı arkadaşımız da burada. Ondan da teknik destek aldık. Şimdi arkadaşlar buraya bekleyin. Şimdi yüz lirayı yerleştiriyoruz. yüz lirayı aldı.
Burada sayıyor parayı.
Şurada parayı okuyor. Rakamsal olarak kaç lira olduğunu buradan yansıtıyor. Bekleyin. Çünkü içeri yüz lira koyduğunuz için yüz liralık kısım banknotu okuyor şu an.
Burada yüz düğüm, düğüm, düğme var.
Evet, yüz liraya oldu. yüz lirayı okuduktan sonra şuradan düğmeye bastığımızda
Tamam, yüz liraya aldı işte.
yüz liralık jeton olan karşılığını aldı.
Karşılığında jeton veriyor.
Evet arkadaşlar, bu ürünün üretimi Türkiye'de. Bu ürünü oyun salonları işletmelerinizde talep ettiğiniz zaman YouTube kanalımızın altından yorumlarınızı yazın. Hemen size iletişim numaramızı atalım. O iletişim numarasından bu ürünlerin e, üretimini sağlayalım sizlere. Siparişlerinizi en geç üç gün içerisinde yeterli mi? Yani alınan siparişin adresine göre.
Hazırda var, hazırda var.
Hazırda zaten olan mevcut olan diyorum. Atıyorum yüz, yüz, yüz adet istedikleri zaman yüz adet e, bir böyle bir ürün istenildiği zaman maksimum on beş gün içerisinde hazır olur.
on beş gün sonra çıkar.
on yedi gün ve on sekizinci gün içerisinde de belirlediğiniz adrese ulaşmış olur makinemiz. Tekrar söylüyorum. Nakit parayı jetona çeviren bir sistem. Bu arada bir şey daha soracağım. Mesela şimdi yüz lira koyduğumuzda kaç tane jeton attı buraya? on mu? Buraya on. Mesela jetonun tanesini on lira olarak baz aldık. Buradan içerisinden ayarları yaptığımız zaman rakamı yirmi liraya çıkarabiliyor muyuz?
Tabii. Tabii yirmi lira yapsın beş jeton verir.
Okey. Şimdi arkadaşlar bu ürünü almak isteyen arkadaşlara da şöyle bir bilgi var. Bununla ilgili yazılımı da hemen burada hazırlayabiliyoruz. Bize belirteceksiniz. Diyeceksiniz ki yüz liraya beş jeton versin. yüz liraya yirmi jeton versin şeklinde dediğinizde yazılımla yüz liraya gerekse yüz, yüz jeton versin şeklinde bir yazılımı bize söyleyin.
yüz lira yüz jeton versin.
Biz sizin belirleyeceğiniz rakam doğrultusunda,
Veya para bozum makinesi olarak kullansın. Para bozsun. Kağıt para koysun, jeton bozuk para versin. O da olur.
yani dediğim gibi bu sadece o genellikle üretim amaçlı olarak, yani oyun salonu için kullanılan bir araçtır ama üreticimiz ve imalatçımız diyor ki gerek eğer istiyorsanız diyor bir yerde yüz liraya verip karşına yüz lira da alabilirsiniz. Mesela bunların yerine şeyi koyulabilir. Birer lira madeni paralar koyulduğunda yüz lira yazdığınız zaman yüz liralık karşılığında yüz lira karşılığında bozuk para buradan tedarik edebilirsiniz. Ama onu o amaçlı kullandığınız zaman çok fazla bir fayda sağlayamayabilirsiniz. Çok fazla bir tesis kullanamayabilir. Bunu sadece oyun salonlarında jeton, müşteriyle jeton aldım, jeton verdim, zaman kaybıyla uğraşmak yerine karşı tarafı işaret edeceksiniz. Orada bir jeton makinemiz var diyeceksiniz. Atacaksınız içeri makineyi. Tıkır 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 müşteri jetonunu buradan alacak. Siz de paranızı kazanacaksınız ve zaman kaybından kurtulacaksınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz.